Fethiye'den herkese merhaba. Ben Remzi Ünaldı. Fethiye'nin Çamköy Mahallesi'nde nemi, rutubeti olmayan serin bir bölgesinden ben size bugün 1+1 daire tanıtmaya geldim. Burası mini bir site. Bu şekilde havuzu, ortak kullanımlı havuzlu tanıtacak olduğum bir bu köşe daire, bir bu köşedeki daire. 1+1, 55 metre net kullanımlı. Balkonları, ön tarafları balkon olacak. Her iki köşemizde. Ben sizi bu daireyi tanıtacağım. Çalış plajına 3 kilometre mesafede. Fethiye'nin en iyi lokasyonu, şu anda en gözde yeri Çamköy. Çamköy'de bulunan bu dairemizin fiyatı 4 milyon 500 pazarlıktı. Bölge şu anda Türkiye'nin en iyi lokasyonu, konumu. Çünkü denizleri, Ölüdeniz'i gibi bir yeri, Çalış plajı gibi eğlencenin, aynı zamanda spor aktivitelerinin yoğun olduğu, paraşütüyle, doğasıyla, denizleriyle, her şeyinden şu anda Türkiye'nin en önemli gözde bir yeri burası. Şimdi etrafı şöyle bir gösterdim. Tabii ki burasının peyzajı çalışmaları olduktan sonra, bittikten sonra farklı bir ambiyans, farklı bir yer olacak. Şimdi daire, biz bu bir daire, bir de öbürkü daire. Ben öbürkü daireyi tanıtacağım sizlere. Şimdi gidelim, dairemizi tanıyalım artık. Çelik kapımızı açalım. Dairemizin içini tanıyalım şimdi. Dairemiz 55 metrekare. Çamaşır makine yerimiz burası. Bu yerde. Girişimizin sol tarafında lavabomuz, WC'miz, banyomuz. Kullanışlı bir daire. Tabii ki elektrikler yok şu anda ama yine de aydınlık. Fethiye'nin en gelişen bölgesi Çamköy'de bu dairemiz. Klima altyapılarımız hazır. Yerler, laminantlar birinci kalite laminant. Burası salonumuz. Yine klima altyapıları mevcut. Burası da mutfağımız. Doğasıyla, denizleriyle, bütün aktiviteleriyle şu anda en gelişen, Türkiye'nin en iyi gelişen değil, gelişmiş bölgesi Fethiye'de bu yeri alan kazanır. Bu tür yerleri alan kazanır. 1+1 55 metrekare. Bu şekilde bakın kalitesi çok çok güzel. Yani bütün malzemeler kalitesi mükemmel. Bu şekilde böyle bir mutfağımız. Burası yalnız tabii ki ön tarafı bu, arka cephedeki daha güzel olacak. Komple böyle bir yeşil alan oluşacak. Burayı da komple, burası da balkon. Tabii ki bazı işlemler sırasına göre oluyor. %80 bitmiş durumda olan bir inşaatımız 2 ay içinde tamamıyla teslim edecek. Böyle salon, yatak odası ve bu şekilde mutfağımız. Bu yeri alan kazanır. 4 milyon 500'e pazarlığımız mevcut.
Ben size bugün Fethiye'de 1+1 daire tanıttım. Bundan sonraki süreçlerde 1+1, 2+1, 3+1 daireler, villalar, arsalar tanıtmaya devam edeceğim. Ünaldı Emlak her zaman hizmetinizde. Saygılarımla Remzi Ünaldı.